Bir dakika, ne? Aa! Haklıydım. Amanın eyvah! Harika amca Stan! Harika amca Stan!
İşte burada da suratı olan bir taşa benzeyen bir taşı görüyorsunuz. Taş tıpkı bir yüze benziyor.
Yani taşa mı benziyor?
Hayır, bir yüze benziyor.
Bu bir yüz mü?
Bu bir yüze benzeyen taş.
Buradayım. Harika amca Stan!
Beşinci kez söylüyorum, bu gerçek bir yüz değil.
Nihayet baş başayız.
Evet. Baş başa.
Stan! Harika amca! Wendy! Wendy! Wendy kardeşim bir zombiden kurtarmak için golf arabasını ödünç almalıyım.
Yayalara çarpmamaya çalış, tamam mı?
Kanka benim. Sus. Bu zombiler için.
Sağ ol.
Bu da bir şeker bebeği için.
Sağ ol.
Çok dikkatli ol kanka.
Ah Mabel. Artık birbirimize yakın olduğumuza göre sana bir şey söylemeliyim.
Aa Norman, bana her şeyi söyleyebilirsin. Lütfen vampir ol, lütfen vampir ol.
Pekala ama sakın korkma, tamam mı? Yani açık fikirli olmaya çalış.
Çok mu garip? Acayip mi görünüyoruz? Bence otursan iyi olur. Pekala açıklayacağım. Yani işte cüceyiz. Önce bunu sindirmelisin sanırım.
Aa.
Ben Jeff ve bunlar da Carson, Steve, Jason ve... Ya üzgünüm, senin adını ben hep unutuyorum.
Şimebilak.
Şimebilak, evet. Her neyse. Uzun lafın kısası biz cüceler yeni bir kraliçe arıyoruz. Değil mi çocuklar?
Kraliçe, kraliçe, kraliçe.
Evet, ne diyorsun bakalım? Yani bize kutsal izdivaç yapar mısın? İzdivaç mıydı? İzdivaç, izdivaç.
Bakın, çok üzgünüm çocuklar. Çok tatlısınız ama ben bir insanım. Siz de cücesiniz. Garip olur değil mi? <laughs> Ay.
Seni anlıyoruz. Seni asla unutmayacağız Mabel. Çünkü seni esir alacağız.
Ha?
Merak etme Mabel. Seni o zombilerden kurtaracağım.
Yetişin dostlar.
Yettim Mabel.
Ne kadar kımıldarsan her şey o kadar garip bir hal alır. Dur. Ha, tamam, kolunu bırak Steve.
Küçük, bırak beni dedim sana.
Burada ne oluyor böyle bakayım?
Ha.
Dipper, Norman bir sürü yer cücesine dönüştü ve hepsi de çok gıcık. Saçım saçım.
Yer cücesi mi? Ha, amma sallamışım ha. Yer cüceleri ha? Esrarengiz kasaba ormanının küçük yaratıkları. Zayıflıkları bilinmiyor.
Hadi ama.
Bana bakın! Bırakın kardeşimi hemen!
Aa, <laughs> merhaba. Aa, biliyorsun bunlar hep bir yanlış anlaşılmadan ibaret. Yani baksana tehlikede falan değil. Alt tarafı kardeşin sonsuza dek birlikte yaşayacağımız kraliçemiz olmak.
Amma gıcıkmışsınız ya.
Hemen kardeşimi bırak yoksa görürsün.
Bizi durdurabileceğini mi sanıyorsun evlat? Neler yapabileceğimizi bilmiyorsun. Cücelerin korkunç güçleri vardır. Bence hiç bize bulaşma canım. Aa! Kraliçemiz kaçıyor, yakalayın. Hayır, hayır, hayır.
Kemerini bağla.